Canımı bir toparlasaydım iyiydi aslında ama.
Gel abi enerji vereyim istersen. Adamda pompalı dikkat var, dikkat et.
Bekle. Bekle. Basın yukarı hadi. Tamam ta- buradaki tamam, buradaki de tamam bitmiş.
Allah aşkına şu botu biri öldürsün ya.
Ben öldüreceğim onu şimdi dur.
<clears throat> Uş.
Ay bu nereden geldi? Hacı bu hile galiba lan. Gel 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 gel.
İki numara çabuk gel. İki numara çabuk gel.
Adam geliyor çabuk çabuk. Adam geliyor.
Geldi bile hadi.
Vallahi geldi.
Geçmiş olsun. Tamam bitti bu. Of.
Hey ya Rabbi ya.
Abi şu otomatiği kapat bence.
Bence de öyle yapacağım.
Arkadaşlar öldüm. Seviyorum. Bay bay.